Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mukaddes, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Gerek tercih döneminde, gerek de tercih sonrası okul tanımı amacıyla faydası olsun diye bir seriye başladık. Şimdi de arkadaşım Şeyma'yı sağ olsun beni kırmadı, davet ettim kanalıma. Şeyma Yıldırım Beyazıt Tıp Fakültesi'nde okuyor. Hoş geldin Şeyma.
Hoş bulduk. Merhabalar efendim.
Evet, kendini kısaca tanıt istiyorsan lütfen. <laughs>
Tabii ki. Merhaba arkadaşlar. Ben Şeyma Keleş. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Şu anda stajyer doktor oldum. Bu kadar.
Evet, stajyer doktor oldu. Ben de 5. sınıfa geçtim. Ve bir soru cevap videosu yapacağız Şeyma ile birlikte. Instagram üzerinden ben zaten toparlamaya çalıştım soruları. Belirli bir sorular var. Herkes kendi okuluna göre belirli seçeneklerle soruları cevaplamaya çalışıyor. O zaman Şeyma hazırsan başlayalım.
Hazırım. Başlayalım.
Tamam. İlk sorumu soruyorum. Ortalama hangi sıralamalar Yıldırım Beyazıt Tıp Fakültesini tercih ediyor?
Hı hı.
Türkçe tıpta, İngilizce tıpta.
Ben 2017 senesinde 6800 sıralamadaydım. O zaman İngilizce tıpa o şekilde girdim. Şu anda da bildiğim kadarıyla Türkçe tıp 6000'lerle alıyor. İngilizce tıp da 7-8 binlerle. O civarlarda.
Anladım. İkinci sorumuz, temel bilimler ve klinik bilimler eğitimi okulunuzda nasıl, memnun musunuz?
Yani temel bilimler dediğiniz gibi başta 3 sene preklinik olarak yapılıyor. Sonra da klinik şeklinde. Ben temel bilimler kısmını bitirdim şu anda ve yani memnun olduğumu söyleyebilirim. Gerek akademik kadro, gerekse okulun içindeki işte laboratuvarlar, kadavralar yeterlilik olarak ben memnun olduğumu düşünüyorum ve böyle herkese genellikle söylüyorum, tavsiye de ediyorum okulumu. <chuckles>
Peki üst dönemlerinizden, şu an sen daha staja geçmedin ama klinik eğitimden memnunlar mı, nasıl?
Hı hı. Klinik eğitimden büyük çoğunluk memnun. Zaten Ankara Şehir Hastanesi'nde staj alıyoruz biz. Orada da gene birçok hastanenin birleşimi olduğu için uzman bir güzel bir kadro var. Yani birçok profesör, doçent, yani çok geniş bir kadrosu var ve birçok şehirden de hasta profili de geldiği için böyle çok çeşitli hasta profili de görebiliyorsun. Genel olarak arkadaşlarımızın çoğunluğu memnun.
Anladım, tamamdır. Bir diğer sorumuz, okulunuzda internlük zor mu? TUS çalışabiliyorlar mı?
İnternlük zor değilmiş. Yani ortalama. Stajdan staja değiştiğini söylüyorlar genellikle. Bazılarında özellikle çok daha rahat olduğu için TUS'u istedikleri gibi çalışabildiklerini, bazılarında hani biraz daha çalışmakta zorlandıklarını söylüyorlar ama genele bakarsak ortalama diyebiliriz. Yani zor değil. Bazı fakültelerde çünkü duyuyoruz böyle sistem tamamen internlerin üzerinden ilerliyor ve çalışmakta çok zorlanıyorlarmış. Bizde o şekilde değil.
Anladım, tamamdır. Bir diğeri, Ankara'dasın, büyük bir şehir, başkent. Burada yurt ve ev imkanları nasıl, ulaşım nasıl, pahalı bir şehir mi?
Hı hı.
Bunun hakkında birazcık bilgi verebilir misin?
Genel olarak Ankara uygun ve yaşanabilir bir şehir. Ben bu şekilde düşünüyorum. Özellikle neyi nerede yapacağını ve nasıl yapacağını biliyorsan da çok daha bir öğrenciye göre yaşanabilir ve belli bir bütçeye göre devam edilebilir, sürdürülebilir bir şehir bence. Ulaşım olarak da bizim fakültemiz merkezi bir yerde yer alıyor Çankaya'da. Bilkent metroya bir 10 dakika yürüme mesafesinde. Yani metro kullanarak çok kolay bir şekilde okula ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde şehir hastanesi olduğu için hani dolmuşlar da oluyor, ringler de oluyor, otobüsler de oluyor. Ulaşımda genellikle çok fazla sıkıntı yaşanmıyor. Yurt evde bizim çevremizde genellikle iş merkezleri, hastane, üniversiteler olduğu için yurdumuz yok. Yani fakülteye ait bir yurdumuz yok. Onun dışında KYK'lar var bazı bölgelerde. Mesela metroya 2 durak ötede Beytepe var, kız yurdu var mesela. Onun dışında belli bölgelerde erkek yurtları var. Birkaç Emek, Beştepe taraflarında özel yurtlar var. Yani bu şekilde geniş bir yelpazede seçebiliyorsunuz kalacağınız yeri. Ve çok yüksek fiyatlarda söz konusu değil.
Anladım, tamamdır. Yani aslında neyi nereye göre harcayacağınıza göre değişir birazcık ama ortalama.
Aynen. Mesela sen Bilkent'te bir ev almak istersen, orada oturmak istersen çok zor.
Tamam.
Çünkü okulun çevresi biraz daha böyle zengin bir muhit, Çankaya tarafı. Ama metro çıkışına yakın herhangi bir normal bir ilçede ev tutarsan ya da yurtta kalırsan o zaman çok daha rahat bir şekilde sürdürebiliyorsun hayatını.
Hı,
Uygun fiyatlı oluyor.
anladım. Tamamdır. Bir diğer soru. Aslında başkentte sosyal aktiviteler ve hayat tabii ki çok daha fazladır. Bunu aslında sormaya bile gerek yok ama ben okul için bunu sana sorayım.
Hı hı.
Üniversitede sosyal aktiviteler ve kulüpler ne kadar miktarda rahat edilebilir mi?
Bizim yaklaşık olarak 12-13 tane sadece fakültede aktif kulübümüz var ve gerçekten çok sıkı aktif bir şekilde çalışıyorlar. Yani o açıdan konuşmak gerekirse çok rahat edebileceklerini söyleyebilirim gelenlerin. Herkesin kendi istediği ve sevdiği çevrede bir kulüp bulup yerleşebileceğini düşünüyorum. Onun dışında kulüpler dışında bizim üniversitemizin de bazı kursları var. Mesela Ebru kursu, Kara Kalem kursu. Bize hazırlıktayken özellikle bunlar daha çok yoğun bir şekilde gösteriliyordu. Şu an koronadan nasıl bilmiyorum ama yani birçok kursa da bu şekilde katılabiliyorlar. Müzik, enstrüman kursları alabiliyorlar.
Yani birazcık kişinin kendini geliştirmesine, istemesine bağlı yani.
Evet, aynen.
Anladım, tamamdır. Bir diğer sorumuz, TUS başarısı ne durumda? İnternlük bir nebze daha rahat olduğu için aslında sen açıklamaya çalıştın yani çalışabiliyorlar, çalışamıyorlar gibisinden.
Hı hı.
Bunu aslında bu soruyu cevaplamış olduk ama okul genel olarak zor mu? Bunu bir sorayım. Çünkü hani böyle belli başlı üniversitelerin zorluğu çok merak ediliyor. Yıldırım Beyazıt sence geçilmesi, sınıf geçmesi vesaire zor bir okul mu?
Zor bir okul olduğunu düşünmüyorum. Mesela biz 180-200 kişilik bir sınıftaydık. Kalanlar 30-40 kişi civarında oluyordu. Yani %15, %20'lik bir oranda kalan oluyordu. Yani bu çok yüksek bir oran değil ve hocalar da genellikle geçmeniz için destek sağlıyorlar ve Hani bütte bırakalım diye böyle bazı okullar hani zorlarlar ya, o şekilde bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani o konuda sıkıntı yaşamazlar. Onun dışında TUS başarısını da şöyle diyebilirim. Bizim fakültemiz aslında genç bir fakülte. Yani 10-11 yıllık bir geçmişi var. Ama buna rağmen geçen yıllarda 7. 9. yani 30. gibi dereceler çıkartmışlığımız da var. Yani o yüzden TUS'ta başarısı takdire şayan diyebilirim. Beklenmedik bir şekilde.
Anladım. Bence de gayet iyi. Kesinlikle yeni bir fakülteye göre. Benim soracağım sorular bunlar. Ama senin ekstra eklemek istediğin, arkadaşlara vereceğin tavsiyeler falan varsa da böyle rahatlıkla dinleyebilirsin.
Tabii ki ben özellikle fakülte seçiminde şehre önem vermiştim. Ankara olmasını da çok istemiştim. Bu yüzden gönül rahatlığıyla gelebileceklerini düşünüyorum. Ankara hem başkent olarak hem de tıp alanında birçok şey yapabilecekleri bir şehir. Aynı zamanda sosyal olarak da birçok şey yapabilecekleri bir şehir. Dezavantaj olarak söylemek istediğim tek bir şey var okulla alakalı. Bence bunu bilmeleri gerekiyor. Okulumuzun çok bir kampüsü yok. Yani küçük bir ortama kurulu olduğu için eğer böyle çok kampüs hayatı isteyen, ben arkadaşlarımla işte çimlerde oturacağım, sohbet edeceğim tarzında bir hayalleriniz varsa onlar pek gerçekleşemez muhtemelen. O yüzden bunları da birazcık bilerek gelmeleri gerekiyor Yıldırım Beyazıt'a.
Tamamdır. Katkıların için ve cevapların için çok teşekkür ederim Şeyma.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşım sağ olsun davet ettim, geldi. Ama yine de böyle cevaplayamadığınız, eklemek istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırız. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Görüşmek üzere, iyilikle kalın.
İyi günler.